Hoş geldiniz. Bulduk, hoş bulduk. Vay, sen ne büyümüşsün öyle ya. Yo, büyümedim amca, 1.70'im. Ver elini öpeyim. Yok oğlum, öpeyim öpeyim. Yok vallahi öpeyim ya. Lan oğlum dur ya. Ver öpeceğim. Geçelim o zaman. Şerefsiz. Oğlum kalk, amcana şeker ikram et. Al amca al. Oo. Sağ ol. İşler çok iyi gidiyor vallahi bize, nasıl olsun. Daha daha nasılsınız? Biz vallahi nasıl olalım? Siz nasılsınız?
Para ver lan.
İyi iyi, ben de iyi.
Para ver ulan.
Hadi lan oradan.
Ben size bir kahve yapayım. Şu kahveleri sen götürüver önden.
Şunları mı? Götürüyorum. Amca, şu öndeki şekersiz senin.
Aa,
3 ile 5 dakika arasında ölebilir. Ama sakin ol. Bende panzehirin var. Ver! 200 lira. Nakit yok vallahi lan. Temassız var mıydı?